Merhabalar arkadaşlar. Bugün bağa geldik oğlumla. Bağ budayacağım. Bir de belleme işi yapacağım. Bir de benim bağ budama şeklimi görün. Bilmeyenler daha çabuk öğrenecek, yapmak isteyeceklerdir. Bağ bahçesi olanlar tabii. Şöyle başlayayım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle bağdaki budama şekli, zayıf olan ağaçlar alınır, güçlü olanlardan kalem konur. Örneklerle yapacak olursak, şuradan bir tane kurumuş budakları alıp iki üç göz kalem konur. En güçlülerinden korsak tabii daha iyi olur. Bir tane buradan koyduk. Bir tane de şuradan koyacağım. Soğuk vurmuş bağları de-, dengesiz çatlamış. Normalde şuralarından çatlaması gerekiyordu. Soğuk vurmuş. Köke yakın, büyük dala yakın yerlerden çatlamış. Bu da üzümde verimsizliğe sebep olur. Yeniden büyüyecek, tekrar kalem konacak, oradan üzüm çıkacak. Aynı şekilde şu da öyle. Soğuk almış, soğuk vurmuş. Gene de en güçlülerinden kalem koyuyorum ben. Aynı şekilde işlem. Kurumuş ağaçları alıyoruz tabi. Bir şeye yaramıyor. Şu işleme göz açma işlemi deniyor. Kürekle kenarları alınıyor. Budama yapıldıktan sonra da belleme işi, çapa işi yapılıyor. Kuru dalları alıyorum ben. En güçlü, en sağlamından bir tane koymak istiyorum bulunduğu bölgeye.
Şöyle tamam. Soğuk büyük ölçüde vurmuş zaten. Etkilenmiş. Bizim bölgemiz soğuk bölge olduğu için bir Akdeniz bölgesi gibi, Ege gibi, bir Karadeniz bölgesindeki gibi bağlarımız çok iyi çatlayamıyor. Filiz çıkaramıyor yani. Soğuk alabiliyor. Kökten gelen filizleri alırsak şöyle kalemine kaleminden alırsak daha iyi verim olur. Ama soğuk aldığı için büyük bir oranda verim olmayacak gibi görünüyor. Yeniden filiz olacak. Seneye temiz kalemler koyup çok zayıf filizler olmuş. Şundan hiç fayda gelmez ama dursun bakalım. Evet. Bu şekilde budamamı tamamlayacağım. Birazdan bir de bağ çapalama, belleme yapacağım. Onları da sizle paylaşmak istiyorum. Şimdi de arkadaşlar sizlere çapa yapacağım bağda. Onu paylaşmak istedim. Belleme işi yapıyoruz. Bazıları çapa diyor, bellemeyi bilmiyor. Belleme dediğimiz zaman anlamıyor. Çapa biliyor. Daha önceden gözünü açtık işte şöyle. Ocakların, bağ ocaklarının gözü açılıyor. Kürekle şöyle şöyle alınıyor. Ondan sonra budama işlemi yapılıyor. Budama işlemini yaptık. Onun ardından da çapa işlemi, belleme işlemi yapıyoruz. Bildiğiniz gibi bel zaten belleme işi şu alete bel deniyor. Belleme işi oradan geliyor. Evet, şimdi biraz çalışayım.
Bizim bu bağ bölgesi kasabamızın Mencilis bölgesi olarak geçiyor. Etrafında ufak yükseltiler var, tepelikler var. Bazıları buğday ekmiş arazisine. Bizim burada da bağımız var. Sofralık üzüm çıkarıyoruz buradan. Pekmez yapımında kullanıyoruz. Sirke yapımında kullanıyoruz işte. Bulunduğumuz il biraz karasal iklim olduğu için genelde soğuk vuruyor bağları. Soğuk hava hakim sürüyor. Tabii bir Akdeniz'deki bir Ege'deki gibi iklimimiz yok. Bazen oluyor çok soğuk vurup da hiç ürün alama, alamadığımız zamanlar oluyor. Bazen bir iyi oluyor soğuk vurmazsa, biraz ılıman geçerse. Bugünkü, bugünkü çalışmamdan sizlerle paylaşmak istedim çalıştığım, nasıl çalışıldığını. Özellikle şehirde yaşayan insanlar bu tür şeyleri çok merak ediyor. Köydekiler zaten biliyor da. Toprak döndüğü zaman aynı zamanda havalandırma işlemi de oluyor toprakta. Verim kalitesi daha arttığına inanıyoruz. Öyle de oluyor. Hani bir atasözümüz var. Bakarsan bağa, bakmazsan daha olur sözünden. Bakmazsak zaten ürün, ürün vermiyor. Zaten bir de soğuk hava ikliminde olduğumuzdan dolayı bir de bakılmazsa tabii ürün olmuyor.
Evet arkadaşlar. Belleme işinin sonuna doğru geliyoruz. Biraz da oğlum yapıyor. Arazimiz böyle tepeliklerin ortasında, kayalıkların ortasında güzel bir yerimiz var, bağımız var. Burada biraz çalışma yaptık. Sizlerle de paylaştık. Şöyle küçük bir alanımız kaldı. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımızın ismini değiştirdik. Serpil ve Mustafa Mustafa'nın Dünyası olarak değiştirdik. Kanalımıza abone olmayanlar varsa olmasını rica ederiz. Teşekkür ederiz olanlara da. Hoşça kalın.